Bu çatışma iman küfür çatışması. İlk peygamber Hazreti Adem Sefiyullah Efendimiz'den son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve ondan sonra kıyamete kadar devam edecek olan nesilden nesle bu çatışma devam edecek. Ha bugün bu var, yarın olmayacak. Bunların hepsi lafı güzel. Bu her dönemde olacak. Ve esasen çatışan toplumlar arası kavgalar insanların idealleridir, ideolojileridir, inançlarıdır. Ve dünya korkunç bir inanç kavgası yaşıyor. Onun için bugünkü Müslüman yerini çok iyi alması lazım. Bunlar Deccal fitnesi. Hazreti Fahri Alem buyuruyor ki, ümmetim için en fazla endişe ettiğim ahir zamanda Deccal fitnesidir. Soruyor sahabe, ya Resulallah nedir bu fitne? Ümmetim bölük bölük Hristiyan olacak. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacak. Ve fakat kendini Müslüman zannedecek. Yetmedi. Binlerce insan mescitleri dolduracak, içinden bir tane mümin olmayacak.